Marvel filmlerinden hiçbirini izlememiş olabilirsiniz. Yine de karakterlerin isimlerini çokça duymuşsunuzdur. Filmlerde çizgi romanlara kıyasla Avengers karakterlerinin kişiliklerinin sadece bazı kısımlarını görüyoruz. Bu karakterlere dair en ilginç hikayeler ilk film uyarlamalarında ve filmlerin dayandığı çizgi romanlarda bulunabilir. Şimdi size süper kahramanların ve kötü adamların yıllar içinde nasıl değiştiğini göstereceğiz. Evrimlerinin sizi şaşırtacağından eminiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecekte daha ilginç videolarımız olacak. Hadi başlayalım. Kaptan Amerika. Avengers destanındaki en önemli karakterlerden biri olan Kaptan Amerika'nın hikayesi çok etkileyici. Süper kahraman olmadan önce sadece Steve Rogers adında bir adamdı. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir Amerikan askeri olmaya çalıştı. Ancak zayıf fiziği ve kötü sağlığı nedeniyle sürekli reddedildi. Bir gün Rogers'tan bir süper asker ordusu yaratan gizli bir programa katılması istendi. Böylece zayıf genç adam muazzam dayanıklı ve müthiş güçlü bir ölüm makinesi haline geldi. Amerikan hayranları için cesur ve özverili bir ulusal kahramanın imajının özel bir çekiciliğe sahip olması da şaşırtıcı değil. Yine de çoğu zaman olduğu gibi Kaptan Amerika'nın T V ekranındaki ilk temsilleri pek iyi değildi. Bugünden bakınca bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı filmdeki tuhaf beyzbol kasklı süper kahraman biraz gülünç görünüyor. Yine de o zamanki izleyiciler onu sevmişti. Öte yandan eleştirmenlerin ve izleyicilerin sürekli kötülediği bin dokuz yüz doksan yapımı film bunu başaramadı. Bu filmdeki Steve Rogers karakteri çok ikna edici değildi. iki bin on bir yılında Kaptan Amerika için yeni bir dönem başladı. Destanın son filmine kadar Marvel evreninde bu rolü oynamak için Chris Evans seçildi. Süper kahraman sonunda birçok çizgi roman hayranının özlem duyduğu korkusuz kurtarıcı rolüne oturdu. Dünya çapında inanılmaz bir gişe yapması hiç de şaşırtıcı değil. O zamandan beri filmlerdeki Kaptan Amerika yıllar içinde giderek daha cesur hale geldi. Ayrıca sakalı uzadı, daha kaslı hale geldi ve şimdi kötülükle daha vahşice savaşıyor. Örümcek Adam. Örümcek Adam çizgi romanın yazarı Stan Lee'nin fikrini Marvel'daki patronuna ilk kez götürdüğünde reddedebildiğini biliyor muydunuz? Nedeni basitti. Çoğu insan örümceklerden korkar. Bu yüzden hiç kimse örümcek bir süper kahramanı istemez. Stan Lee'nin patronunun fikrini değiştirmesine sevindik, değil mi? Süper Marvel hayranları olmayan insanlar bu karakteri sadece Tobey Maguire ile ilişkilendirir. Ancak Örümcek Adam'ın birçok temsili vardır. Ekrandaki hikayesi bin dokuz yüz altmış yedide yarım yüzyıl sonra birçok internet kepsinin kaynağı haline gelecek animasyon bir T V dizisiyle başladı. bin dokuz yüz yetmiş yedide ise gerçek aktörlere sahip bir T V dizisi yayınlamaya başladı. Bu versiyondaki Örümcek Adam Nicholas Hammond tarafından oynandı. O zamanlar Örümcek Adam Marvel hayranları arasında gerçek bir sansasyon haline geldi. Ancak projenin oldukça sınırlı bir bütçeye sahip olduğu açıktı. Kostümler bile oldukça saçma görünüyor. Bugün sadece bir Cadılar Bayramı partisinde görülebilir bu kostümler. Bundan sonra Peter Parker'ın hikayesini yepyeni bir seviyeye taşıyan ünlü üçleme geldi. Örümcek Adam nihayet bir maske, gözlük ve her türlü alet ile birlikte modern bir üniforma giydi. Yeni film teknolojisi sayesinde ekranda inanılmaz hareketler yapmaya başladı. Birçok hayran için bu filmler bir klasik haline geldi. Ancak kahramanın evrimi henüz bitmedi. iki bin on iki yılında ekranlarda inanılmaz Örümcek Adam ortaya çıktı ve süper kahraman Andrew Garfield tarafından oynandı. Birkaç yıl sonra Avengers destanının geri kalanı için bu rol genç aktör Tom Holland'a verildi. İlginç bir şekilde Sonsuzluk Savaşı filminde kahramanı bir demir adam zırhı bile aldı ve takımına muhteşem titanyum elementler ekledi. Demir Adam. Tony Stark diğer kahramanlardan daha genç değil. İlk olarak bin dokuz yüz altmışların başında orijinal çizgi romanlarda yer aldı. Ancak bu karakter Robert Downey Junior'ın başrol oynadığı ilk filmin piyasaya sürüldüğü iki bin sekize kadar beyaz perdede görünmedi. Bir süper kahraman rolünü tek bir aktörün canlandırması bu tarz filmlerde nadir görülen bir durumdur. Kim bilir, gelecekte belki rolü başka biri üstlenebilir. Tony Stark'ın karakteri hakkında en ilginç şey elbette zırhı. Bu zırh kısa sinematik tarihi boyunca sadece en çılgın hayranların hatırladığı birçok değişiklik geçirdi. Zırh olmadan Demir Adam'ın hiçbir şey yapamayacağı düşünülmemelidir. Orijinal çizgi romanlar dövüş becerileri üzerinde çalıştığını ve hatta Kaptan Amerika'dan ders aldığını söylüyor. Her şey iki bin sekizde Tony Stark'ın esaretten kaçmak için bir Afgan mağarasında inşa ettiği basit Mark bir zırhıyla başladı. İlk Avengers filminde Mark'ın yedinci versiyonunu gördük. Sonrasında zırhın evrimini takip etmek giderek zorlaşıyor. Destanın son bölümünde Tony Stark, Mark seksen beş Kod adlı bir zırhla öldü. Yorumlarda bize zırhın hangi versiyonunun en iyisi olduğunu söyleyin. Hulk. Bazı insanlar Hulk'ı Avengers evrenindeki en sığ karakter olarak düşünür. Onu garip bir ten rengine sahip büyük bir dev olarak görürler sadece. Tüm eylemleri öfkesine dayanır. Peki doğru mu bu? Görünüşe göre o kadar basit değil. Hulk'ın yaratılışına ilham veren karakterler hakkında konuşarak başlayalım. Yaratıcılar bu karakterin Frankenstein ve Doktor Jekyll ve Bay Hyde isimli romanın kahramanına dayandığını birkaç kez itiraf ettiler. Bu son paralellik oldukça açık. Kitap bilimsel bir deneyden sonra tehlikeli bir suçlu olmayı öğrenen ve bir noktada dönüşüm sürecini kontrol etmeyi bırakan çılgın bir profesörün hikayesini anlatıyor. Hulk'a da tam olarak olan şey bu. Bazen öfkeli deve dönüşünce kendini kaybeden zeki bilim adamı Bruce Banner'ın vücudunda yaşıyor. İşin garibi orijinal çizgi romanlardaki karakterin gelişimi filmlerden çok farklı. İlk çizgi romanlarda Hulk her geçen yıl daha da vahşi hale geldi ve yavaş yavaş aklını kaybetti. Bir noktada gücü o kadar ezici hale geldi ki Marvel evreninin baş kötü adamı oldu. Filmlerde ise senaristler karakter için farklı bir yol seçmeye karar verdiler.
Bu yüzden en son Avengers filminde Hulk'ın daha insani bir tarafını görüyoruz. Görsel olarak da çok değişti. bin dokuz yüz yetmişlerin ve bin dokuz yüz seksenlerin T V dizisi İnanılmaz Hulk'ta nasıl göründüğüne bakın. Bu büyük, kaslı karakter herkesi korkutabilir. Yine de Bruce Banner'ın modern versiyonlarıyla karşılaştırıldığında çoğunlukla yüzünüzde bir gülümseme oluşturuyor. iki bin üç yılında Yeşil Dev hakkında ilk uzun metrajlı film piyasaya sürüldü. Ancak fena halde başarısız oldu. Elbette başarısız olacaktı. Bu Hulk yenilmez bir kahramandan ziyade Harry Potter'daki trole benziyor. iki bin sekizde Edward Norton tarafından oynanan Hulk ise birçok hayran tarafından kült bir Hulk filmi olarak kabul edilir. Bu filmde yaratıcılar sadece muhteşem efektler yaratmayı değil, aynı zamanda Yeşil Canavar'ın en güçlü yanlarını da vurgulamayı başardılar. Sonra Avengers geldi ve görüşler ikiye ayrıldı. Tabii modern teknoloji sayesinde Hulk daha önce hiç olmadığı kadar ayrıntılı hale geldi. Bazı hayranlar canavarın zayıf ve omurgasız bir iyilik timsaline dönüştüğünden, diğer karakterlere daha çok önem verildiğinden şikayet ediyor. İşte ilginç bir gerçek. Serinin en son filmi için özel olarak piyasaya sürülen Lego figürü bile gülümsüyor. Normalde Hulk dişlerini öfkeyle sıkan bir karakter. Karakterin en sevdiğiniz versiyonunu yorumlarda bize bildirin. Deadpool. beş yıl önce aynı adı taşıyan filmdeki görünümüyle dünya çapında gişe rekorları kıran bu karakter göründüğünden daha derin bir tarihe sahip. Evet, ilk bakışta karanlık bir mizah anlayışı ve empati eksikliği olan bir alaycı gibi geliyor. Gerçekte ise bu süper kahramanın trajik bir hikayesi var. İlk olarak Deadpool'un alter egosu Wade Wilson'ı X-Men başlangıç Wolverine'de gördük ama bu filmde süper güçlerinden bahsedilmiyor. Sadece filmin sonuna doğru ağzı dikilmiş, mutasyona uğramış bir süper kahraman görüyoruz. Hugh Jackman'ın karakteri gibi bilimsel deneylere maruz kaldığı ortaya çıktı. Sonuç olarak Wade hücrelerini ve organlarını anında yenileyebilmek gibi inanılmaz bir yetenek kazandı. Ayrıca olağanüstü fiziksel dayanıklılığa sahip ama bir sorun vardı. Güçlerinin yanında mahvolmuş bir yüz ve birçok acı kazandı. iki bin on altı ve iki bin on sekiz filmlerinde Deadpool'u asıl görüntüsüyle görüyoruz. Arkasında bir kın ve sıra dışı maskesiyle şık bir siyah kırmızı kostüm. Bu arada izleyicinin maskenin altında konuşurken Ryan Reynolds'ın tüm yüz hareketlerini yakalayabilmesi için kameraman her sahneyi en az iki kez çekmek zorundaydı. Önce maske ile, sonra maskesiz. Daha sonra düzenleme aşamasında bu görüntüler çok canlı yüz ifadeleri oluşturmak için bir araya getirildi. Maskesiz sahnelere ek olarak Reynolds yüzünü filmdeki şekle sokmak için yedi saat boyunca makyaj yaptırmak zorunda kaldı. Thor. Birçoğu Thor'u en güçlü süper kahraman olarak görüyor ve belki de haklılar. Sonuçta sadece bir süper kahraman değil, aynı zamanda bir tanrı. Uzun bir süre boyunca evrendeki çekiç, Mjolnir'i kaldırmaya ve kontrol etmeye layık olan tek karakterdi. Thor gökyüzünü kontrol edebilir, gök gürültüsüne ve yıldırıma hükmedebilir. Kötü düşmanları yenmiştir. Tony Stark ile girdiği kavgada galip gelmiştir.
Daha fazla anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyoruz. İskandinav mitolojisinden alınan bu karakter ilk olarak bin dokuz yüz altmış ikide orijinal çizgi romanlarda ortaya çıktı. T V ekranlarında izleyiciler onu ilk defa bin dokuz yüz seksen sekizde daha önce bahsettiğimiz Hulk filminde gördü. O filmde Thor'u Amerikalı aktör Eric Allen Kramer oynadı. O zamanlar Thor'un doğuştan gelen özelliklerinin çoğunu zaten görebiliyorduk. Uzun sarı saçları, değerli çekicini ve antik Vikingler tarzındaki sıra dışı zırhını. Yine de bu Thor, Chris Hemsworth'un muhteşem görüntüsünden çok uzaktı. Avustralyalı aktör Thor'la ilgili ilk filmin piyasaya sürüldüğü iki bin on birde bu rolü üstlendi. Bu filmde kırmızı pelerinli gelişmiş bir Asgard zırhı gördük. Gerçek Thor için kostüm diğer süper kahramanlarda olduğu kadar önemli değildir. İskandinav tanrısı inanılmaz gücünü başka kaynaklardan alıyor. Avengers'ın son bölümünde kahramanın beklenmedik bir değişim geçirmesi de ilginçtir. Genellikle ince ve atletik Chris Hemsworth, bira göbeği olan şişman bir Thor olarak belirmişti beyaz perdede. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde Thor Thanos'u yendikten sonra birkaç yıl boyunca inzivaya çekildi. Aktör gerçekten kilo almadı elbette. Bazı çok yetenekli sanatçılar onun için çok inandırıcı bir kostüm yarattılar. Videonun sonuna geldik. En sevdiğiniz süper kahraman filmini yorumlarda bizimle paylaşın. Modern teknoloji ile birlikte değişen tek şey süper kahramanların görünüşü değil, araba aksesuarları da modernleşti. Şu an karşınıza çıkan video önerisini mutlaka izleyin. Arabalar için ortaya çıkmış en yeni icatları görebilirsiniz. O videoda görüşmek üzere.